Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşler, bugün sizlere tevessül meselesini inşallah anlatacağım. Tevessül, vesile, Allahu Teala'ya gerek fayda celbetmek için ve de zararı def etmek için sunulan sebeptir. Bir vasıtadır. Bir sebebe binaen Ya Rabbi işte bana şu faydayı ver diye dua etmektir. Ve hatta Ya Rabbi şu zararı benden def et, bunu sana vesile ediyorum, vasıta eyliyorum anlamında işte buna tevessül deniyor. Bu Müslüman hayatında olan bir şey kardeşlerim. Yalnız tevessülün iki çeşidi var. Bir, İslam'a uygun olan tevessül, ikincisi İslam'a aykırı olan tevessül. İslam'a uygun olan tevessül, Kur'an ve sünnette gelen şekil üzere yapılırsa o zaman bu meşru olur, doğru olur. Allah-u Teala'nın kabul edeceği bir tevessüldür. Yani burada kısacası tevessül kardeşlerim, duanın kabul edilmesi için, daha güzel kabul görmesi için, daha çok faydalı olması için bir şeyleri Allah'a arz etme anlamına geliyor. Bunun için insan ihtiyaç duyar. Ve hatta bir şeyleri def etmek için. İşte burada meşru olan tevessül var, Kur'an ve sünnete mutabık olan. O da nedir? Misalen Allahu Teala'nın isimlerini, sıfatlarını, fiillerini Allah'a yine arz etmek. Onların hatırına istemek. Bu meşru olan bir nedir? Tevessüldür. Mesela Ya Rabbi ben senin Rahman olan, Rahim olan, işte Kuddüs olan, Esselam olan isimlerin hakkı için senden talep ediyorum. Ey yüce arşın sahibi olan Allah'ım, ey Rabbim beni var eden, bana rızık veren, beni koruyan, işlerimi tedbir eden, ey kainatın sahibi, ey kainatın kralı olan Allah'ım, senden talep ediyorum. Ey ilahım, mabudum, senden ya Rabbi, senden istiyorum şeklinde Allahu Teala'nın isimlerini, sıfatlarını Allah'a arz ederek yapmış olduğumuz dua daha çok kabule şayan olur. Ayette geçtiği gibi وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. Allahu Teala'nın güzel isimleri var. Onlarla Allah'a dua edin. Ya Rabbi ben günah işledim. Sittir olan, yani ayıpları örten o ismin hakkı için senden talep ediyorum. Ya Rabbi günahlarımı ört.
Allah'ım ben nefsime zulmettim, günaha düştüm. Sen El-Gafur ve El-Rahim'sin. Günahları affeden, merhamet edensin. Senin bu isimlerin hakkı için senden talep ediyorum. Beni bağışla, bana merhamet et, bana azap eyleme diye bu şekilde Allah'a vesileler edindiğimiz zaman o zaman bu dua daha fazla kabule şayan olur. Ey Er-Rezzak olan Allah, rızkı veren Allah'ım sensin rızık veren. Ya Rabbi rızka ihtiyacım var. Ya Rabbi daraldım. Maddi yönden daraldım, çöktüm, iflas ettim. Ya Rabbi senin rahmetine muhtacım. Senin rızkına muhtacım. Senin imdadına muhtacım, bana imdad eyle. Bana yetiş ya Rabbi. Bu şekilde dua ettiğin zaman, Allah'a ismini vesile ettiğin zaman inşallah o dua daha çok ne olur? Kabul görür. Evet, kendi imanını, Allah'a olan imanını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem imanını Allah'a vesile edebilirsin. Bu da meşru olan tevessüldendir. Ya Rabbi sana olan imanımın hakkı için, senin Resulüne olan imanımın hakkı için, çünkü biz eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bu sözü defalarca tekrar ediyoruz. Buna itikad ediyoruz. Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna iman ediyoruz. İşte biz bunu ne yapıyoruz? Allah'a arz ediyoruz. İmanımızı arz ediyoruz. Ya Rabbi ben bize bildirmiş olduğun bütün iman esaslarına iman ediyorum. Sana iman ediyorum ya Rabbi, peygamberlere, kitaplara, indirmiş olduğun kitaplara, peygamberlere, meleklere, ahiret gününe, kaza ve kadere, hayrın ve şerrin senden olduğuna ben iman ediyorum ya Rabbi. İmanımı ben sana vesile ediyorum diye bu şekilde tevessül edebiliriz. İnnehu kâne ferîkun min ibâdî. Benim bir takım kullarım vardı ki onlar yekulûne Rabbena âmennâ faghfir lenâ verhamnâ ve ente hayrur rahimin. Onlar ki dua ederlerdi, ya Rabbi bizleri bağışla, bizlere merhamet et. Çünkü sen merhamet edenlerin en hayırlısısın diye bu şekilde ne yaparlardı? İmandan sonra diyor Allah'a dua ederlerdi. O zaman sen imanını ne yaparsın? Allah'a tevessül edersin. Allah'a olan ihtiyacını, fakirliğini Allah'a arz edebilirsin. Bu da bir tevessül çeşididir. Ya Rabbi ben muhtacım. Ya Rabbi ben fakirim. Ya Rabbi ben zayıfım. Ya Rabbi gücüm yetmiyor. Ya Rabbi ben acizim. Sen ise Herkesten üstünsün, en kuvvetli olan sensin. Yerlerin, göklerin hazineleri senin elindedir. Sensin hakim olan, sensin müdebbir olan. Bu şekilde acziyetini Allah'a arz etmen, bu da işte tevessül çeşitlerinden güzel bir ibadet, güzel bir dua çeşididir. Allah'a acziyetini arz etmen. Musa Aleyhisselam Firavun ve zulmünden kaçarken Medyen'e, orada bir ağacın gölgesine oturduğu zaman فَقَالَ رَبِّ inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Dedi ki ya Rabbi, senin bana indireceğin hayra ihtiyacım var. Benim ne evim var, ne param var, ne gidecek bir yerim var. Hiç kimseyi tanımıyorum. Burada bir aşiretim, bir akrabam yok. Yabancı bir memleketteyim. Ya Rabbi zor bir duruma düştüm. Senin bana göndereceğin en ufak bir hayır dahi olsa buna ihtiyacım var diye böyle acziyetini, fakirliğini, miskinliğini Allah'a arz etti ve Allah-u Teala hemen arkasından bazı rivayetlere göre işte Şuayb Aleyhisselam, o da yani kesin o mu değil mi bu konuda ihtilaf var. El muhim salih bir insanın iki kızı geliyorlar ve diyorlar ki babamız seni çağırıyor ve ilahirihi, biliyorsunuz kıssasını. Musa Aleyhisselam bu şekilde hayatı değişti. Zekeriya Aleyhisselam'ın Allah'a dua etmesi meselesi var. Yine kardeşlerim Zekeriya Aleyhisselam'ın peygamberlerden olan iman ettiğimiz Zekeriya Aleyhisselam yine Allah'a dua ederken kendi acziyetini, kendi miskinliğini, fakirliğini dile getiriyor. Ve diyor ki Rabbi inni vehnel azmu minni ve işte'alel rasu şeyben. Ya Rabbi artık benim kemiklerim yumuşadı, kemiklerim zayıfladı. Benim saçım, sakalım ağardı, beyazladı, artık Ya Rabbi ben yaşlandım, aciz oldum, kuvvetim gitti. Senin kuvvetine, senin rahmetine, senin yüceliğine, senin imdadına ihtiyacım var şeklinde bu şekilde ne yaptı? Allah'a acziyetini vesile etti. Bir de yine meşru olan tevessül çeşitlerinden birisi de Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayattayken sahabeler gidip ondan dua istemeleri vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gidip dua istiyorlardı. Hatta bedevin bir tanesi ya Resulallah işte kuraklık geldi diyor, yollar kesildi, hayvanlar telef olmaya başladı. Topraklar kurudu, ya Resulallah Allah'a dua etsen de yağmur indirse şeklinde talep ederken Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbedeyken ellerini kaldırıyor, Allah'a yalvarıyor, yağmur istiyor ve akabinde yağmur iniyor ta ki gelecek haftaya kadar.
Ve her taraf sulanıyor. Bu hadis var. İşte burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayattayken ondan talep etme meselesi var. Bu sünnet olan, ama Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra sahabe-i kiram bunu yapmamışlardır. Günümüzde bazıları gidip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gerek kabrin orada ya da oturduğu yerden Resulullah'a vesile ediyor Allah'a. Bu meşru mudur? Bu meşru değildir işte. Çünkü ashab-ı kiram bunu yapmamışlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra bunu kesinlikle yapmamışlar. Eğer yapmış olsalardı bize tevatür derecesinde bize ulaşırdı. Ama böyle bir şey sahih bir rivayet gelmiyor. Hatta gelen rivayetler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e giderlerdi yağmur duasında, yani yağmur isterken Allah Resulü'nü vesile ederlerdi hayattayken. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra Ömer radıyallahu anhu yağmur duasına çıkarken eğer ki caiz olmuş olsaydı orada Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme, yani Resulullah'ı vesile edebilirdi ama etmedi. Abbas'ı götürdü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amcasını götürdü. Umulur ki ehli beyt Allah'ın yanında değeri var. Belki onun duasıyla Allah ne yapar bizlere? Yani yağmur gönderir. Ve hatta duasında diyor Allahümme inne kunna nestagîsu bi rasulike. Biz ya Rabbi Resulünü sana aracı kılıp senden yağmur istiyorduk. Ama ondan sonra akabinde diyor ki fe innena nestagîsu bike bi ammi nebine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcasını sana vesile ediyoruz. Onun hakkı için, yani onun duasıyla bu manadadır. Eğer ki onu Allah'a vesile etmiş olsaydı zaten onu götürmeye gerek yoktu ama onu götürdü. Yani onun şu anda yapacağı duasına icabet et. Nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua ederdi, ashab-ı kiram amin derlerdi. O şekilde Allah duayı kabul ederdi. Şimdi de Abbas yani dua ederse ve Müslümanlar amin derlerse umulur ki Allah da Subhanahu ve Teala bu duayı kabul eder diye Abbas'ın duasını Allah'a vesile etmiştir. Dolayısıyla salih bir insana gidip ondan dua istersek bunda bir sıkıntı yok. Ama o salih insanı Allah'a vesile etmek bu yok işte. Bu vesile çeşidi yok çünkü ashab-ı kiram yapmamışlar. Bunun caiz olduğuna dair hiçbir delil yok. Bir takım tasavvuf ehlinden ve hatta rivayetlere dikkat etmeyen kişiler getiriyorlar. İşte Bedevinin bir tanesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabrine gitti ve ya Resulallah eskiden sana gelirlerdi, seni Allah'a vesile ederlerdi. Ben de sana iman ediyorum, sana geldim. Ya Rabbi ümmetine yetiş. Ya Rabbi ümmetinde işte kuraklık var.
Ya Resulallah bizlere dua et. Bu şekilde gelen rivayet bu yalan olan bir rivayettir. Bu sahih değildir. Bu manada gelen rivayetler ya da işte Adem Aleyhisselam'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i Allah'a vesile ettiği, Ya Rabbi işte onun ismini ben cennet kapısında gördüm veya şu oldu bu oldu diye gelen rivayetler hiçbirisi sahih değildir. Eğer ki doğru olmuş olsaydı ashab-ı kiram yapardı. Ama sahih rivayetler getirin. Sahih rivayetler yoksa o zaman bu mana, bu mesele nedir? Bu doğru değildir. O yüzden dini doğru yapacağız. Doğru işleyeceğiz. Sünnete mutabık yapacağız ki Allah kabul etsin. Allah-u Teala icabet etsin. Yanlış üsluplarla yaparsak bu Allahu Teala hem Allah'a isyan etmiş oluruz hem de duamız kabul edilmez. Evet, son bir de tevessül çeşidi var. Allahu Teala'ya salih amellerimizi arz etmemiz. Bu da hani bir hadis var bildiğiniz, üç kişi işte sefere giderken sonra bir mağaraya giriyorlar, orada gecelemek isterken sonra bir kaya düşüyor, mağaranın ağzını kapatıyor, oradan çıkamıyorlar. Sonra her birisi dua ediyor, kendi amelini Allah'a arz ediyor, tevessül ediyor, vasıta ediyor. O şekilde kaya yavaş yavaş açılıyor, en son oradan çıkıyorlar. Kıssayı biliyorsunuz hani üç kişi, işte ben tafsilatına girmeyeceğim. Burada işte nasıl ki o kimseler amellerini Allah'a arz ettilerse biz de ne yapabiliriz? Salih olan amellerimizi Allah'a arz edebiliriz. Ya Rabbi bu namazımı senin hakkın için, senin için ben kılıyorsam namazımın hakkı için senden talep ediyorum. Ya Rabbi ben infakta bulundum. Ya Rabbi bir fakir vardı, çok zor duruma düşmüştü. Onun için külfete girdim, ona yardımcı oldum. Hatta borç aldım, ona yardımcı oldum. Ya Rabbi eğer ki bu amelimi senin rızan için yaptıysam, Ya Rabbi beni işte bu sıkıntıdan kurtar ya da beni bağışla ya da benden azabı defet diye bu şekilde Allah'a salih amelimizi arz edip ne yapabiliriz? Tevessül edebiliriz. Yapmış olduğun, Allah için yapmış olduğun hangi amel olursa olsun bu amelini Allah'a arz edip Ya Rabbi bu amelimin yani hatırına Ya Rabbi bana yardım eyle, bu şerri benden def eyle diye bu şekilde dua edebiliriz, tevessül edebiliriz. Bunlar hepsi meşru olan tevessüller. Bunun haricindeki tevessüller işte bir kabre gidip gerek yani ölüden, kabirden, o ölüden tevessül etmek, onu Allah'a aracı kılmak bu dinde yok. Ya da ona dua edip ondan talep etmek, işte bu Allah'a aracı olsun, vesile olsun. Çünkü ben direkt Allah'a bağlanamam. Bu günahkar halimle, bu işte müşriklerin sözüydü kardeşlerim. Hani bazı cahiller diyorlar ki sen direkt evin elektriğini trafoya bağlayabilir misin? Patlar. Haşa, sen nasıl bir teşbih yapıyorsun?
Ve kâle rabbukum ud'ûni estecib lekum. Sizin Rabbiniz dedi ki bana dua edin, ben size icabet edeyim. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil varid. Biz kulumuza şah damarından daha yakınız. Sana bu kadar yakın olan, senin her şeyini, her halini bilen, merhametli olan Allah'a niye dua etmeyesin? Niye aracılar koyuyorsun? Böyle bir şey yaptı mı sahabe-i kiram? Allah'a yöneleceksin, fakirliğini, acziyetini arz edeceksin, tövbe edeceksin, Allah'tan talep edeceksin. İşte rububiyet, uluhiyet, ibadet, Allah'ı tazim, kulluk budur işte. O sebeple müşriklerin yapmış olduğu şeylerden uzak durmamız lazım. Allah korusun burada iman gider. Kişi gider ölüye, ne bileyim hani bu şirk koşanlar gidip kurban kesenler var, tavaf edenler var, işte çaput bağlayanlar var, ölüden direkt talep edenler var, secde edenler var, tavaf edenler var. Şialar bunu bayağı yapıyorlar o salih insanlar ve da ehli beyt olan kimselerin kabrinin etrafında. Eskiden tasavvuf ehlinde de varmış. Bazı bölgelerde halen var. Sürünenler, secde edenler, tavaf edenler, bunlar ibadet. Adakta bulunup kurban kesenler, bunlar şirk. Bunları Allah'a vesile ediyorlardı. İşte buydu müşriklerin şirkleri. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna karşı savaştı. Ashab-ı kiram buna karşı mücadele verdiler ki ta ki tevhid sağlam, doğru olan din hakim olsun. O sebeple böyle yanlış vesilelere gitmememiz lazım. Canlı olan kişilere gidip talep edebiliriz salih olan insanlara, ama öldükten sonra kesinlikle artık o ölüden bir şey istenmez. Çünkü o artık ölü bir amel işleyemez kabrinde. Ondan bir şeye talep etmek şirke götürür, Allah korusun. Bidate düşürür, harama düşürür, şirke götürür. Tehlikeli yani. Bundan ne yapacağız? Uzak duracağız, yapanları da uyaracağız. Evet, vesilemizi Allah'a karşı doğru yapalım ki Allah dualarımızı kabul etsin. Hayırları bizlere versin, şerlerden bizleri def eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس.